Fidan Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, bin dokuz yüz altmış dört Varto Sofya köyü doğumlusunuz.
Evet,
on yaşınızda köyden ayrılıp İzmir'e göçtünüz.
evet.
Bu göçün nedeni neydi? Neden göçtünüz? Babanızla herhalde ailece ge-, geçtiniz.
Ee, göçün nedeni, yok babamı ben küçük yaşta kaybettim. Hiç hatırlamıyorum babamı.
Devri daim olsun.
Ee, iki tane abim vardı. Bir tanesi e, okuyordu o zaman, e, işte öğretmenlik okuyordu. Ee, öbür abim de tek başına olduğu için e, biz e, yedi kardeştik yani e, şeyde. Ondan sonra e, abim hep çıkmak istiyordu. Ondan dolayı biz çıktık yani.
Evet. Biraz da herhalde ekonomik sebeplerden dolayı mutlaka.
İzmir'e gittik.
Çünkü bizim oralarda aynı bölgeden geliyoruz.
Ya tabii ki.
Çok fazla öyle, e, çalışma imkanı olmuyor.
Aynen öyle.
İnsanlar o sebepten dolayı birçok insanımız göç etti.
Evet, aynen öyle.
Siz de onlar gibi. E, iki bin iki yılında Berlin'e geldiniz. Onu kısaca bir anlatır mısınız?
Evet. Ee, iki bin iki yılında Berlin'e yerleştik. Oğlumla beraber biz geldik. Ee, Ondan sonra e, çalışmaya başladım.
Evet.
Ee, Çalıştım iş yeri de benim için çok e, iyi bir yer. Hani kadın danışma buluşma yeri, Nachbarschaft.
Baştan beri orada mı çalışıyorsunuz?
Aynen. E, Almanya'da Almanya'ya geldiğimden bu yana, iki bin ikide geldiğimden bu yana e, iki sene Karlstadt'ta çalıştım.
Hmm.
E, ben ve iki bin yediden bu yana orada çalışıyorum.
Frauenladen, bir Nachbarschaftsheim'in içinde herhalde değil mi?
Aynen öyle.
Frauen, Frauenladen.
Frauenladen. Hı hı.
Ee, belki de orada çalışmanız da bu resime geçişiniz için sebep olmuştur. Önce şöyle başlayalım olmasa, bu resme ilginiz nereden geldi? Çocuk yaştan beri böyle bir resme karşı bir ilginiz var mıydı?
Ee, ya tabii ki küçük yaştan beri e, resimle e, ilgim vardı ama hani imkanlardan dolayı e, o zaman yapamadım. Hani bir resim çizemedim. İmkanlardan dolayı olmadığı için e, Berlin'e yerleştikten sonra e, bir işte o resim kursu e, başlamıştı, orada vardı.
Evet.
E, bayanlar gidiyor, geliyordu ve ben de e, ona katıldı.
Sayın Ayda Çatak'ın herhalde verdiği bir kursu. Ayda Çatak'ın verdiği kursu ilk orada katıldınız.
Aynen, aynen.
Ayda Çatak Hanım'ın kursuna.
Evet, Ayda Ayda evet Ayda Çatak orada işte kurs veriyordu.
Evet.
Ben de orada e, başladım. E, yaklaşık e, tam bir sene demeyelim, bir seneye yakın e, işte, e, ders aldım. E, ve ondan sonra e, kendi kendim e, geliştirdim. Sürekli yapmaya e, başladım ve önce yaptığım resimleri e, sonradan baktım ki e, yanlışlar var, hatalar var. Onları tekrardan düzeltmeye başladım. E, ve öyle öyle o şekilde kendimi geliştirdim.
Hmm. Yani ben Resmi böyle güzel resme bakmayı severim de ama kendim teknik olarak anlamıyorum. Ee, nasıl yani bunun bir tekniği falan mı var? Öğreniliyor mu gerçekten? İşte kalem şöyle tutulur, şuradan başlanılır.
Aa,
Var mı öyle bir yöntem?
tabii ki, tabii ki dediğim gibi ben e, ilkin e, kursa başladım. İlk e, dönem önce bir çizimle e, Ayda Çatak bize e, öğretirdi.
Hmm.
Ayda Çatak gerçekten bu arada da yani çok değerli, çok e, iyi bir e, hoca. E, önce bir çizimle başlatıyor. E, hani e, hani yuvarlak çizimler filan. Ondan sonra figür ya da hani e, masaya önümüze herhangi bir e, bardak ya da sürahi ya da herhangi bir şey e, koyuyordu. E, ve onu e, elimize de bir e, kalem veriyordu. Mesela şekilde bu şekilde hani ölçüyorsunuz. Hani bu e, başı nerede, boğazı nerede, o e, sürahinin ya da hani dibi nasıl bir şekilde oluyor. O şekilde önce bir çizimle başladık. Ve ondan sonra e, o çizimi tekrardan bir, bir şey yapmak istediğinde ona e, bakarak e, nasıl bir şekilde önce bir çizimle yerleştiriyoruz tuvalin üzerine ve ondan sonra e, boyamaya başlıyoruz.
Evet. Ee, resim kursundan sonra evde kendiniz yapmaya başladınız. Ee, iş yeriniz de buna elverişliydi resim yapmaya. İş saatinden sonra tabii.
Hı hı.
Ee, ne kadar zaman harcıyordunuz? Yani her gün yapıyor muydunuz bu resimleri?
Eee, Ya işten sonra çalışıp iş, işimi bitirdikten sonra e, dediğim gibi yani dediğiniz gibi tabii ki iş yerim de elverişliydi. Orada son- sonuçta kadın üzerine ve e, bayağı kurslar var orada. E, boş zamanım olduğu zaman ben yapıyordum. Yani boş zaman mesela hani e, çalışmadığım zaman ya da herhangi e, bir imkan şeyim olmadığı zaman yapıyordum yani sürekli yapıyordum.
Yani bu da tabii bir şeydir yani sonuç böyle e, yapa yapa insan geliştirebilir.
Kesinlikle.
Yani işte ben kursa gittim kalsın şimdi bir sene sonra resim yapayım demekle olmuyor.
Yok.
Sürekli düzenli üzerine çalışmak gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki bu ben en azından öyle duyuyorum insanlarda resim çizerken gerçekten çok rahatladıklarını, iyi geldiğini, hatta kimi psikolojik sorunlara bile resimle tedavi yaptırılıyor, resim yaptırılar falan. Siz de böyle resim yaptığınızda kendinizi iyi hissediyor musunuz?
Ee, şöyle anlatayım ben mesela ilk resme başladığımda e, tam hani e, çizemiyordum, yapamıyordum. Yaptığım zaman da e, hani kendim bazen gülüyordum ve ben e, boyamaya başladığım zaman e, şeyden kesiliyordum. Yani hani hiç insanlar orada konuşuyorlar, sohbet ediyorlardı. Ben sanki kendimi o resmin içinde buluyordum.
Hmm.
E, ve ayda e, diyordu ki tamam Fidan, Fidan'ı rahat bırakın. Fidan e, gitti artık, yani hiç onu şey yapmayın.
Transa girdi.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü hani onlar pause bile yapıyorlardı ki ben pauzaya çıkmak istemiyordum. Ee, işte ondan sonra dediğim gibi e, bir sene öyle şey aldıktan sonra kendi kendime yaptığım zaman da saatleri buluyorduk ve ben bir bakıyordum ki akşam saat beş olmuş, altı olmuş ve ben içindeyim. Hani o resmi yaptığım zaman e, çok mutlu oluyorum, huzurlu oluyorum. E, hani kendimi o resmin içinde görüyorum ve insanlara tavsiye ediyorum gerçekten.
Evet. Peki ne gibi resimler genelde yapıyorsunuz?
E, benim yaptığım e, resimlerim kendi kültürüm, özellikle kendi kültürümden gidiyorum ve doğa.
Hmm.
Yani hoşuma gidiyor kendi kültürümü, geçmişimi e, yapmak gerçekten benim e, çok hoşuma gidiyor. Onu yani hep yapıyorum ama devam etmek istiyorum.
Evet. Evet, yani zaten sizin resimlerinize baktığımız zaman da görüyoruz onu. Doğa ve kültür çok ön tarafta, ön planda.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
O Dersimli bir tane yaşlı kadınımızın portresi de aynı şekilde çok güzel olmuş.
Evet, teşekkür ederim.
Yani herhalde sizin de en sevdiğiniz resimlerin başından geliyor.
Aynen, en, en favorim resim yani.
Evet. Bundan sonra da o tarz resimleri çizmeye devam herhalde. Doğa, insan.
Aynen, ben e, gene dediğim gibi e, kendi kültürümden e, ve doğadan gitmek istiyorum. Yani devam etmek istiyorum.
Hı. E, bunun tabii neticesinde e, işte bir müzisyen eğer müzik yapıyorsa e, sonunda bir konser vermek ister, sahneye çıkmak ister. Sizler için de e, sergi bu anlamda önemli ve siz de ilk kişisel serginizi e, iki bin yirmi üçün, yani bu senenin birinci ayın yirmi üçünde, e, birinci ayın yirmi biri, birinci ayın yirmi biri iki bin yirmi üçte ilk serginizi e, gerçekleştirdiniz.
yirmi biri. Evet. Hı hı.
E, Nachbarschaftsheim'da. E, nasıl geldi bu istek? Yani tamam benim elimde şu kadar resim var, ben şimdi bunları sergileyeyim mi dediniz? Nasıl oluştu bu sergi düşüncesi?
Ee, bu sergi düşüncesi hep içimde vardı. Çünkü e, dediğim gibi resimlerimi yapıp bayağı bir e, çoğalmıştı. E, ben daha önce burada bu Oranienplatz'ta bu e, çay, aile çay bahçesi var. Ben e, koronadan önce ben orayı orada termin almıştım. E, iki bin yirminin e, Nisan'ın on beşinde ben orada sergi açacaktım. Korona başladığı zaman o iptal oldu, açamadım. Ve zaten o içimde hep vardı. Ben hani hep bir sergi açmak istiyordum, hep açayım diye. Neyse e, burası bu Nachbarschaftsheim, e, orası, e, orayı düşündüm. Orada da hep sergiler açılıyor zaten. Orayı e, düşündüm. Orada e, o projeyle ilgilenen insanlarla görüştüm, konuştum. E, tabii ki dediler e, ve orada e, E, birinci ayın yirmi birinde iki bin yirmi üçte ben orada sergimi açtım ve yaklaşık iki aya yakın e, sergi kaldı yani.
Hı. Nasıl, ilgi var mıydı? İnsanlar geldiler mi? İlgi gösterdiler mi?
E, ya tabii ki ben e, sergi açtığım gün e, o arada e, sağ olsun Soner Soyer'i de davet etmiştim.
Hı.
Hani e, ben sergi açmak istiyorum, yanımda olur musun? Hani birkaç türkünle falan. Tabii ki o da dedi e, seve seve e, ablamın yanında olurum. Sağ olsun o da geldi ama o gün e, sergiyi açtık. Fakat o sergi açtığımız o salonu bana vermemiştiler. E, önde bir kafe vardı, orayı vermişler ve ben çok insanlar kalabalık olduğu için e, o projeyle ilgilenen insan da bir bayan da vardı orada, Alman. E, orayı açtırdık o salonu. Orada e, sergi yapıldı ve e, Soner'in müzik eşliğinde açıldı yani.
Ne çok güzel. Ee, bir de şimdi şu esnada Berlin Cemevi'nde de yine Ayda Hanım bir e, resim kursu veriyor. Ayda Çatak Hanım.
Hı hı.
E, bu resim kursu e, hangi günler, hangi saatler arasında veriliyor?
E, Cemevi'nde verilen e, kurs e, her cuma e, saat e, dört ile altı arası veriliyor ve ben de ona e, tekrardan e, geldim.
Hı hı.
Çünkü e, duydum Ayda burada kurs verdiği için hani o, o insan gerçekten e, güzel, hani e, tarifi, anlatışı şeyi güzel. Ondan dolayı ben de e, tam tekniğini güzel bir şekilde öğrenmek için e, onun yanına geldim yani.
Evet. E, ilgi duyan canlarımıza e, önerir misiniz gelmelerini, katılmalarını? Yani iyi buluyor musunuz? Yararlı buluyor musunuz?
E, ya tabii ki ben e, zaten e, duydum cemevinde e, kurs verileceğini, resim kursu verileceğini ve Ayda Çatak'ın vere, vereceğini düşündüm, e, duydum. E, ben çok insana söyledim. Bakın dedim, böyle böyle bir kurs var cemevinde, gidip e, yazılın.
Evet.
Gerçekten e, hani güzel.
Evet. Yani ilgi duyan canlarımız cemevine müracaat edebilirler.
Hani öğretim güzel.
Cuma günleri on altı on sekiz arası kurslar devam ediyor.
Tabii ki, tabii ki. Aynen Cuma günü e, on altı ile on sekiz arası e, gelebilirler yani.
Evet, Fidan Hanım, size başarılar dilerim. Umarım bir dahaki serginizi belki kişisel değil ama bu kursun neticesinde topluca kursa katılan bütün canlarımızla beraber Berlin Cemevi ana salonunda gerçekleştirsin, ger-, gerçekleştirirsiniz. İyi olur mu öyle bir şey?
E, çok teşekkür ederim. Sağ olun. E, sizin e, başta sizin davet ettiğiniz için, benimle bu röportajı yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. E, ya tabii ki ben aslında ilk ilk başta kendi cemevimde, kendi ibadet yerimde açmak istedim ama olmadı.
Tabii.
Tabii ki neden olmaz? Bu şimdiki şu e, cemevinin verdiği kursu, resimlerini bitirdikten sonra neden bir sergi açılmasın?
Yani çok da güzel olur.
Çok da güzel olur çünkü e, sonuçta e, ibadethanemize ait olan bir durum.
Evet. Teşekkür ederim.
Ben ben teşekkür ederim.
Başarılar dilerim.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.